We go. Come with me now, stand up and shout, let them all know. We're gonna let them all know. Not anymore, I'm keeping score. Here we go, stop on the floor, knock down the door, let them all know. We're gonna let them all know. We got the, we got the power. We got the, we got the power. Let's start a revolution. Stand up all together now. One voice, one truth, one sound. Nobody gonna turn us down. Can't stay quiet no more. Let's break down the walls with the roar. Let's start a revolution. Stand up all together now. Let's make a scene, make history. Here we go. Up on your feet, rise up and scream and let them all know.
Başlıyor. Oyun oldukça şiddetli ve öngörülmez olacak. Bugün ne olacağını asla bilemezsin. Ve maç başladı. Öne doğru vuruyor. Sert bir şut. Gol oldu. İşte top gidiyor. Defansın arkasına geçebilir. Ara pası deniyor. Muhteşem bir gol. Tekrar. Maçın ilk on beş dakikası. İki takım da kontrolü ele geçirmek istiyor. Arkada pozisyon alıyor. İyi bir savunma tehlikeyi sona erdirdi. Muhteşem bir kurtarış. Bu kurtarışla resmen takımını kurtardı. Oo, çok yakın. Köşeden ateş ediyor. Topu ileriye taşıyor. İleri uzun pas. Oo, harika bir kurtarış.
Burada topla iyi bir hareket ve iyi bir pozisyon var. Bir ara pası denemesi. İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var. Bir gol daha. Tüm takımın moralini yükselten muhteşem bir destek. Skor şu anda üç sıfır. İşte top gidiyor. Pas verecek alan arıyor. Arkada pozisyon alıyor. Güzel bilek hareketleri. Ne harika bir fırsat. Top out'a çıkıyor. Derine doğru gönderiyor. Birebir de iyi oynuyor. Güzel bir uzun pas. Top saha dışına çıktı. O halde taç atışıyla yeniden başlayacağız. Topu ileriye taşıyor. Böyle olmalı. Kaleci nispeten rahat durumda. İleri uzun pas. Ne mükemmel bir hat-trick. Tekrar. Güzelce pozisyonu sürdürüyor. Sert bir şut. Harika bir oyuncu için harika bir fırsat ama sonuç harika değil. Sahip olmayı sürdürmek istiyor. Zamanında müdahale. Arkada pozisyon alıyor. Kaleciden sansasyonel bir kurtarış. Maçın üçte ikisi tamamlandı. Taktiksel anlamda çekişmeli bir mücadele yaşanıyor. İlk yarının son düdüğü çaldı.
Nihayet ikinci yarı başlıyor. Topu çalmak için adım attı. Mükemmel savunmayla atağı durdurdular. Arapaz. Muhteşem bir refleksle kaleci olağanüstü bir iş çıkardı. Birebir de iyi oynuyor. Oyunu çok güzel okuyor. Topu ileriye taşıyor. Ara pası gönderiyor. Defansın arkasına geçebilir. Gol! İşte top gidiyor. Pas verecek alan arıyor. Öne doğru vuruyor. Gol!
Tekrar. Şimdi kaynağı kesti. İyi bir ara pası. Uzun pas. Uzun oynadı. Beklenmedik bir gelişme. İşte top gidiyor. Ara pasını iletiyor. İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var. Evet, o an bu an. Tekrar. Bu çok kaliteli bir durdurma. Pozisyonları işte bu şekilde bozuluyor. Pas verecek alan arıyor. Ara pas. Güzel bir temizlik. Ve top ağlarda seyirciler çılgına dönmüş olmalı ve haklı olarak da öyle. İşte top gidiyor. Güzelce pozisyonu sürdürüyor. Birebir de iyi oynuyor. Güzel bir ara pası. Adrese teslim. Oo, iyi kurtarış. Topu ileriye taşıyor. Tam zamanında bir müdahale. Mükemmel savunma. Güzel blok. Uzun oynadı. Hakem daha fazla zaman kalmadığını söylüyor ve maç bitiyor.
We're gonna let them all know.
We ain't gonna run, we ain't gonna hide. Try to take us down, you were gonna rise every time.